Katolik Kilisesi yeni bir döneme girdi. iki bin yıllık tarihinde ilk kez bir Amerikalı papa oldu. Dünyanın bir nokta üç milyar Katoliğinin liderliğine seçilen kişi Papa dördüncü Leo. Gerçek adı Robert Prevost ve altmış dokuz yaşında. Seçilmesi kilise için çok önemli bir an. Yeni Papa Chicago'lu. Daha önce Augustinus tarikatının lideriydi ve Peru'da misyoner olarak uzun yıllar geçirdi. Geçmişi, Amerikan kökleri ve küresel deneyimin benzersiz bir karışımı. Bu beklenmedik seçim tüm dünyada şok etkisi yarattı. Dünya liderleri ve dini şahsiyetler şaşkınlık ve temkinli bir iyimserlikle tepki gösterdi. Birçoğu Papa dördüncü Leo'nun papalığa yeni bir bakış açısı getireceğini umuyor. Yeni papa birçok zorlukla karşı karşıya. Kilise içindeki iç bölünmeleri ele almalı ve Batı'nın artan sekülerleşmesine cevap vermeli. Dünya bu çalkantılı zamanlarda nasıl yol alacağını nefesini tutarak izliyor. Robert Prevost, Chicago'nun kalbinde doğup büyüdü. Bu canlı, çok kültürlü şehirdeki yetiştirilme tarzı dünya görüşünü şekillendirdi. Toplumun ve hizmetin önemini öğrendi ve farklı kültürlere ve inançlara derin bir saygı geliştirdi. Ailesi, ona güçlü bir inanç aşılayan dindar Katoliklerdi. Zeki ve şefkatli bir çocuk olarak bilinen Robert, genç yaşta rahipliğe çağrıldığını hissetti. Çocukluğu boyunca Katolik okullarına giderek eğitiminde başarılı oldu ve daha sonra teoloji ve felsefe okudu. Akademik çalışmaları, kilise ve öğretileri hakkındaki anlayışını derinleştirdi. Chicago onun sadece doğum yeri değildi, karakterinin şekillendiği potaydı. Ona papalığa giden yolda rehberlik edecek değerleri aşıladı. Rahip Prevost, göreve başladıktan sonra misyonerlik çalışmasına güçlü bir çağrı hissetti. Güney Amerika'ya gönderilmeyi talep etti ve Peruan dağlarındaki ücra bir cemaate atandı. Bu deneyim hayatında derin bir etki bırakacaktı. Yıllarca yoksullar ve ötekileştirilmişler arasında yaşadı, akıcı bir şekilde İspanyolca konuşmayı öğrendi ve yerel kültüre daldı. Hizmet verdiği insanların karşılaştığı zorlukları derinden anladı. Alçak gönüllülüğü ve şefkatiyle tanınan, cemaat üyelerinin sevinçlerini ve üzüntülerini paylaşarak, onların güvenini ve saygısını kazanarak sade bir hayat yaşadı. Peru'daki zamanı zorluklardan uzak değildi. Yoksulluğun ve adaletsizliğin yıkıcı etkilerine bizzat şahit oldu. Yolsuzluğa ve sömürüye karşı çıktı ve sessizlerin savunucusu oldu.
Papa Leo'nun seçilmesi yoğun spekülasyonlara yol açtı. Kardinaller Meclisi gizlilik içindeydi ve sürecin iç işleyişi hakkında çok az şey biliniyor. Kardinaller müzakereleri hakkında hiçbir ipucu bırakmadı. Bazı Vatikan gözlemcileri, Kardinaller Koleji içinde olası bir Amerikan lobisinden bahsettiler. Bazıları ise yeni Papa'nın yetenekli bir diplomat ve köprü kurucu olarak ününe dikkat çekti. Gerçek hiçbir zaman tam olarak bilinmeyebilir. Tutnosinch, Leo isminin seçimi de kaşları çattı. Papa dördüncü Leo on dokuzuncu yüzyılda adlı genelgesiyle tanınan önemli bir figürdü. Bu çığır açan belge işçilerin haklarını ve dizginsiz kapitalizmin tehlikelerini ele alıyordu. Papa dördüncü Leo'nun hangi politikaları izleyeceği ise henüz belli değil. Adaşı gibi sosyal adaleti savunacak mı? Diğer inançlarla diyaloğa öncelik verecek mi? Zaman gösterecek. Beni takip etmeyi unutmayın.